Gerçekten çok keyifli bir gün yaşanıyor. Keşke herkes burada olsaydı, değil mi abi?
<laughs> Aynen öyle.
Şu anda ayrıca sırtınızda paraşüt mü?
Paraşütümüz de var. Acil bir durumda eğer toparlayamazsak mevcut olan yamaç paraşütümüzü yedek paraşütümüzü atıyoruz. O sadece.
Rüzgarı tanıyorsunuz. Rüzgarla flört ediyorsunuz. Özgürlük, rüzgar,
Korku yok gibi, hocama güveniyorum. Her şey iyi olacak.
Abi havada seni cepten arayabilir miyiz cep telefonuyla? Havada konuşuyor musunuz telefonla?
Konuşabiliyorum ama şimdi ben havanın durumuna bağlı. Hava iyiyse konuşurum.
Ha, hava yolunda konuşuyorsun.
Evet, konuşurum.
Mesela arayanlar oluyor mu? Neredesin? İşte şu anda 1000 fitteyim falan.
Evet. Lan bazen hava iyiyse diyorum ki işte 700 metredeyim şu anda, havadayım falan diyorum. Onlar şaşırıyorlar falan.
Ya ne kadar güzel çekiyor telefon falan.
Hazır mıyız? Evet. Parmak serbest ama. Hadi, hadi.
Haydi bakalım. Korkmak yok. Ha. Evet, ilk defa uçuyor. Bir yaşamaya başlıyor.